Geldim Onur, geldim.
Az önce bir usta dur seni bir karşılayayım lan, hoş geldin. Sen de kaç gündür yapmıyoruz?
Kaç gün? Beş gün.
Beş gün oldu mu?
He.
Yemin et. Dur ulan seni bir karşılayayım dur.
Vallahi.
Oğlum sen niye iki göstererek otur?
Yok.
Biraz kamerayı yakınlaştır.
Neyi? İyi yakından bak o zaman Onur.
Lan! Onu mu kastettim? Otur sen kalksan ne olur, aynı boydasın. Biraz kamerayı yakınlaştır.
Ne?
Senin buranda ne yazıyor? Az önce karnının burasında seks yazıyordu.
Tema.
Karnını aldın mı lan?
Yani diyor ki Onur Kiri Suruçlu'ya yesin.
Demirkol, karne aldın mı? Sana bir tane tablet hediyesi edeceğim. He? Karne aldın mı?
La yürü git oğlum, köyüne git lan.
He?
Yürü oğlum yürü. Patates Onur. Hadi la. Oğlum ben neymiş lan?
Almadan ölmem o ince
Onur. Lan bir kapat lan.
Oğlum sana bir karne alayım lan, karne hediyesi. Tamam sana bir karne hediyesi bir karı lan hadi.
Mehmet eyvallah. Tamam olur.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Onur Manitada ayrılmışım.
Demirkol senin karnen nasıldı acaba?
Instagram'a gir. Ne kadar kız var hepsini takip ediyor.
Oğlum benim takip ettiklerimden etme sakın ha.
Sen takip ettiklerinde güzel karı var mı?
Oğlum girip etme sakın kimseyi takip.
Dur hele dur.
Puh! Bana bakar mısın Demirkol? Bir telefonu bırak. Yayındayız şu an. İnsanlar seni özledi.
Dur karıları takip edek de.
Bırak telefonu ya. Bir şey söyleyeceğim sana.
He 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 he.
Okulda derslerin nasıldı lan? Vallahi ben
Lan ne okulu ya? Ben ben okula gitmiyordum ki. Benim babam benden çok okula geliyordu.
inanamıyorum senin okula gitmediğine. Bu kadar entelektüel, bu kadar zeki, bu kadar özel bir çocuk nasıl gitmez okula ya?
Onur. Değil mi?
İnanamıyorum ya.
Onur. Oğlum ben okusaydım tamam mı? O kadar akıllıyım ki pilot olurdum. Orada da akıllılık yapmışım. O kadar akıllıyım ki orada da akıllılık yapmışım. Okulu bırakmışım. Gene parayı bulmuşum.
Helal.
Öğretmenden çok param var oğlum. Okuyup ne yapacağım?
Sen zaten bakkaldan da çıktıktan sonra pilot oluyorsundur oğlum. <laughs>
Onur. Biz pilot olanlardan değil oğlum. Pilot yapanlardanız.
Arkadaşlar birazdan iki katı başlıyor. İki katı Özdemir Kol'a iki katı sokalım.
Onur'a iki katı verin. Onur'a, Onur'a küçük yetmiyor gençler. İki katı verin. Bir katı yetmiyor.
Arkadaşlar Özdemir Kol'a iki katı sokalım birazdan. Teşekkür ederim, sağ olun. İki katı başlıyor birazdan.
Ya üfürme buraya.
Kim var yanında yine?
Sana ne oğlum arkadaşım?
Hey hey ne var lan? Kim var?
Onur, Onur kız ayarlasana da bana bir tane.
Oğlum bir dakika dur. Başladı. Başladı.
Yapıştırın gelsin. Onur bekle, sana sana bir pusu kurayım da şu on iki binini alayım bekle.
Lan atsanıza.
Onur bekle, sen şu on iki binini alayım bekle.
Dur bir dakika, sakın lan sakın. Sakın ölme. Ölme lan.
Bekle. Bekle.
In your neighbor,
Arkadaşlar vurun gelsin. Bekle oğlum, sen o gününü alacağım.
Kimi arıyorsun lan?
Bekle.
Alma sakın benimi.
Açarsa alacağım. Açmaz ama.
Hayır sakın sakın.
İnşallah açar. Açsın Allah bana sana büyük.
Oğlum on iki tane var, alma diyorum sana.
Açsın bekle, Allah bana sana büyük.
Ayıp et. Demirkol lütfen ya.
Elimi öp, elimi öp almam.
No, ne? Ne dedin lan sen?
Elimi öp almam. Elimi öpersen almam.
Sen?
Ne lan? Ne oğlum?
Oğlum sen kiminle konuştuğunun farkında mısın?
Farkındayım ya da değilim oğlum.
Kork şimdi.
Ne korkacağım oğlum senden?
Gözümü açtın mı kork. Neyse tamam, biz neyse ki dostuz, bir şey olmaz. Hepsi bize.
Yoksa sen burada tokat manyağı ederdim.
<laughs> Ne oldu?
Oğlum para yağmuru gelmiyor lan bugünlerde.
Açmadı mı lan? Açmadı mı?
He? Ney?
Açmadı mı telefonu?
Aç, açmadı lan.
Arkadaşlar dürüst bir şey soracağım size. Dürüst bir şey. Özdemirkol mu daha yakışıklı, ben mi daha yakışıklıyım? Herkes gerçek düşüncesini yazabilir mi? Kim daha yakışıklı? Çete yazar mısınız?
Şimdi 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 ben senin abinim. Sen bana çekmişsin Onur.
Ne?
Ben senin abinim. Ben sen bana çekmişsin.
Oğlum seni gerçek hayatta bir yakalasam keşke yan yana ya.
<laughs>
Yazar mısınız? Kim daha yakışıklı?
Silahla gelsem ne yapabilirsin ki? Onur herkes Özdemir diyor lan.
Alfa yok. Alfa'yı katmayın. Ayrıca o ruj sürdüğü için şu an güzel gözüküyor. Rujsuz gibi bakın.
Lan yürü git oğlum, yürü git lan. Aa Akın abi, Akın abi vur bir daha lan Akın.
Sakın sakın. Sakın.
Şaka lan şaka.
Sakın. Teşekkür ederim. Tamam sağ olun. Bir tane daha yapalım mı? Gidelim mi? Ne yapalım? Söyle.
Gel yapak gel, özlemişim seni gel.
Bir tane daha yapalım mı?
Özlemişim seni gel, belki bu el birilerini alırım.
Arkadaşlar oldu. Aa bir dakika lan, misafirim var. Ay ananı satayım, unuttum. Ay Allah kahretsin.
Misafiri kim be?
Bir çeyrek geçe misafirim vardı. Tamam geliyorum geliyorum. Dur mesaj atayım bir dakika. Çok özür dilerim. Bir özel bir konuğum var bugün Demirkol.
Bizden önemli mi oğlum?
Evet. <laughs>